Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Galt'ın Counting Book stickerlı 3 yaş üzeri aktivite kitabını tanıtıyor olacağız. Bu İngilizce bir aktivite kitabıdır. İlk eşlemeyle başlıyor. Can you find the umbrella sticker diye sormuş. Burada bir nokta noktacıklı siyah beyaz boşluğumuz var. Arkadaki stickerlardan çocuğunuzun uygun olanı bulup, yani şemsiye sticker'ı bulup oraya yapıştırması bekleniyor. Buradan bunu alıp buraya yapıştırması gerekiyor. Daha sonrasında sorting out diye aktiviteler var. Draw a ring around each group of bugs that are the same. Mesela bunu şu şekilde çizmesi bekleniyor. Kelebekleri birleştirmesi, uğur böceklerini yine birleştirmesi gerekiyor. Bunların üzerine balonlu stickerlar yapıştırıyor. Her sayfayı bitirdikten sonra siz arkadaki böyle gülen yüz stickerlardan çocuğunuza yapıştırıp ona ödül verebilirsiniz. Her sayfada farklı aktiviteler var. Mesela burada how many fire engines can you count diye sormuş. Find the number demiş. Biri de böyle bir evin içerisine gizlemiş. Çocuğunuzdan bunu bulması bekleniyor. Her sayıyla ilgili bu şekilde şirin aktiviteler var. Mesela how many robots can you count diye soruyor burada. Burada robotları sayıp 5'i işaretlemesi gerekiyor ve burada sayıyı bulması gerekiyor. Şöyle farklı farklı aktiviteler var. Stickerlar var. Gülen yüz stickerlar sizin ona verebileceğiniz. How many teddies can you count diye sormuş burada. Şurada ayıcıkları sayıp bulması bekleniyor sayıyı. Daha sonrasında da bulduğu sayıyı şuradan sticker'ını alıp buraya yapıştırması bekleniyor. Bu aktivite kitabımızda 10'a kadar sayma üzerine yoğunlaşılmış. Farklı aktiviteler de var. Dot to dot diye birleştirme. Giderek zorlaşan bir aktivite kitabı. Burada noktaları birleştirme var. Ve burada hayvancıkları, suyun altındaki hayvancıkları sayıp yanlarına yazmaları bekleniyor. Ve ondan geriye doğru sayma bu sefer de kitabın sonuna doğru iyice zorlaşıyor. Ve bir labirentle bitiyor. 3 yaş üzeri çocuklar için uygundur. Karamela.com.tr'de bulabilirsiniz ürünü.